Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere D30'un yeni serisi olan 30'a 55E'yi anlatacağım. Traktör 55 beygir, 3 silindir. Kompakt bir yapısı var. Fazla elektronik aksamı olmayan bir seri gördüğüm kadarıyla. Traktörün kaportası demir, yakıt bölümü de demirden. Çamurluklar da demirden yapılmış. Kaliteli bir malzeme görünüyor. Traktörün arka tarafından başlayalım isterseniz. 4 adet hidrolik çıkışımız var. Başka size anlatacağım. Traktör bu şekilde. Koltuğa oturduğumuz zaman traktöre hakim olabiliyoruz. Ben bunu beğendim. Güzel bence. 4 ileri şanzıman aynı zamanda. Vites geçişlerine baktığımız zaman gayet rahat. Beğendim bunu. 3 adet takviyesi var. Seri ağır, bir de ağırın en ağırı var. Bunun da geçişleri gayet rahat. Gayet güzel. Traktör aynı zamanda ileri geri levyeli. Levyenin geçişleri de rahat. Rahat bir şekilde sunulmuş. El gazımız buraya konumlandırılmış. Bu da bence güzel. Bunun da geçişi rahat bir şekilde yapabiliyoruz. Traktörümüzün kuyruk miline baktığımız zaman iki seçenek görüyoruz. 540'a 750 iki seçenekte sunulmuş. 55 beygirlik bir traktöre göre bence ideal. Ben beğendim. Bu şekilde. Dilerseniz traktörün bir sesine de bakalım. Çalışma bakalım nasıldır.
Sesi de gayet güzel, hoş. Bence güzel bir seriye benziyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Genel olarak ben beğendim. Sizin değerli bir yorumlarınızı bekliyoruz. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi günler. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.